Çek oğlum. Bir, iki, üç. Wow, gol attı Kaan. Hadi. Tekrar. Oo, top. Yer, top gelirken vuruyor. Bu çok, bu çocuk çok fena. Wow. Çok hızlı çekiyor. Yakalayamıyorum. <laughs> Yakalayamıyorum Kaan. Çok hızlı şut çekiyorsun. Wow. Kaleye git. Hadi kaleye git Kaan. <laughs> Helal sana Kaan. Helal olsun oğlum. Evet hadi. Orası kale çizgisi mi? Wow. Geliyor Kaan, geliyor. Top geliyor, yakala. Aa! Tamam. Yeni baştan tamam. Gol değil tamam. Tamam yeniden atıyorum tamam. Hadi bir, iki, üç. Wow! Kaan gol attın.